Bir kardeşimiz diyor ki Hanefi mezhebi namaz kılmayana kafir diyemeyiz derken rivayetleri sündürüyor diyebilir miyiz? Şimdi Fıkıh Ehl-i Irak'ta İmam Kevseri rahmetullahi aleyh Hanefilerin Ebu Hanife rahmetullahi aleyhin çevresindeki muhaddis öğrencilerden bahseder. Ne kadar muhaddis olduğunu anlatır. Küfe'de Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimizin kurmuş olduğu Küfe şehrinde tam 1500 sahabi var. 1500 sahabi kabri var. Dolayısıyla Hanefi mezhebi o damardan geliyor. İla-ı Süneni Zafer Osman Tanevi yazınca dayısı Eşref Ali Tanevi rahmetullahi aleyh ona demişti ki 12 asırdır Ebu Hanife rahmetullahi aleyhe hadis bilmiyor diye iftira ediyorlardı. Şimdi bu 21 ciltlik kitabında Ebu Hanife ve öğrencilerinin vermiş olduğu hükümlerin delilleri olan hadisleri topladın. Ebu Hanife'ye atılan iftirayı ayaklar altına almış oldun. Peki Ebu Hanife rahmetullahi aleyh elbette diğer birçok imam kadar hadis bilirdi. Belki onlardan daha fazla bilirdi. Ama Ebu Hanife rahmetullahi aleyh bütün imamlardan daha fazla içtihadı var. 30 yıla 120'den 150 yılına kadar, 120'den Hicri 150 tarihine kadar içtihat yapıyor Ebu Hanife. Küfe şehrinde tam 83 bin mesele çözüyor. Buhari yok, Müslim yok, Tirmizi yok, flash bellek yok, bilgisayar yok. Hadis-i şerifler henüz sadırlarda, satırlara aktarılmamış, kitap haline getirilmemiş. Orada 83 bin mesele çözüyor Ebu Hanife rahmetullahi aleyh. Hadisler 40 küsür talebesi var, Mercani diyor. Onlarla beraber içtihat ederdi. Onlar derlerdi şu hadis var, bu hadis var, istişare ederler. Neticede mesele çözülür. Çözülünce sevincinden yerinden kalkar, Allahu Ekber derdi Ebu Hanife rahmetullahi aleyh. Dışarıda meselenin cevabını bekleyenler Ebu Hanife'nin Allahu Ekber sesinden meselenin çözüldüğünü anlarlardı. Şimdi bu namazla alakalı hadis. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyorlar ki beyner raculi ve beynel küfri terküs salati. Kişiyle küfür arasında terküs salat, namazı terk etmek var. Beyner raculi ve beynel küfri terküs salati. Yani Buhari rivayet ediyor. Diğer hadis mecmualarında var. Peki İmam Nevevi rahmetullahi aleyh bu hadisi nasıl anlıyor? İmam Nevevi rahmetullahi aleyh bir Şafii alimi olarak bu hadisi şerife dair ne buyuruyor? Diyor ki Nevevi rahmetullahi aleyh, Yani imanla küfür arasında namaz bir barikattır. Namaz aşılmaz bir duvardır. Eğer namazı aradan kaldırırsanız bu adam an olur ki küfre savrulabilir. An olur ki küfre yuvarlanabilir. Yani namaz onu küfre gitmekten, küfre savrulmaktan muhafaza edecek. İmam Nevevi bir Şafii alimi olarak böyle anlıyor. Ebu Hanife böyle anlıyor. Ama İmam Şafii Hazretleri'nin talebesi İmam Müzeni'ydi. O da böyle anlıyor. Günahkar olur diyor. Yani bu hadis-i şerif imanla küfür arasında namazın bir barikat olduğunu söylüyor. Sonra bu namaz hadisini hadis alimleri şerh ederken, ifade ederken, izah ederken cumhura ait burada hüküm nedir? Onu naklederler. Derler ki cumhurun bu noktadaki kanaati, cumhurun bu noktadaki görüşü nedir? Ne derler bu hadise dair? Namaz kılmayanlar kafir değil de fasıktır. Tembelliğinden dolayı namaz kılmayanlar fasık olurlar. Kim namazı onu inkar ederek kılmazsa o kafir olur. Böyle anladılar. Peki neden böyle anladılar? Çünkü Kur'an-ı Kerim ve in taifetani minel mu'minine iqtatalu fa aslihu beynehuma, büyük günah işleyenler, Müslümana kılıç çekenler, onları mümin olarak bize anlatıyor. İnna Allahe la yaghfiru en yuşreke bihi ve yaghfiru ma dune zalik. Şirkin dışındaki bütün günahları Allah Teala'nın affedeceğini bize haber veriyor. Buhari'de bir hadis-i şerif var. Uzun bir hadis-i şerif, yani birkaç satır var. Muaz bin Cebel'den radıyallahu anh. Efendimiz Aleyhisselam'ın arkasında gidiyordum diyor. Efendimiz buyurdu ki kim kelime-i şehadeti getirirse illa harramallahu aleyhin nar. Allah onu cehenneme haram kılar buyurdu. Bunu söyleyeyim mi ya Resulallah bütün insanlara? Belki onlar Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hani orada bir kanaat oluşuyor. Acaba onlar tembellik ederler, buna dayanırlar mı diye, buna dayanarak bir tembellik olur mu diye Muaz bin Cebel diyor ki ilim emaneti gizlenmesin diye son anımda vefatından önce bunu söylüyor bu hadisi. Şimdi Efendimiz ne buyuruyor? Kim kelime-i şehadeti getirirse, La ilahe illallah Muhammedur Resulullah derse Allah ona cehennemi haram kılacak. Cehennemi haram kılacak. Dolayısıyla Hanefiler neden namaz kılmayan kafir olmaz dediler. Namaz kılmayan günahkar olur. Ama kafir olur demediler. Hadisi çizdiler mi? Hayır kardeşim. Ebu Hanife işte okuduğum hadis-i şeriflere dayanır. Bu hadis-i şerifi böyle anlar. Ayet-i kerimelere dayanır ve bunları bu şekilde anlar, yorumlar, mutala eder.